Kütahya Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak kantin denetimleri yapıyoruz. Temizlik ve hijyen yönünden tost makinelerimiz, lavabolarımız devamlı temiz. Kendi çocuklarımıza nasıl davranıyorsak bu şekilde dikkat edelim. Temizlik ve hijyen konusunda dikkat ediyoruz. Açıkta ürün, açıkta ürün bulundurmuyoruz. Bozulabilecek ürünler dolapta muhafaza ediliyor. Kütahya Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak okul kantinlerinde ruhsat almaları konusunda denetimlerimiz devam etmekte olup hijyen ve sağlık koşullarında da denetimlerimiz sürmektedir.